AK Parti seçime yönelik itirazlara devam ediyor. Bu anlamda itirazlar sürüyor. Mazbata iptal edilirse ne düşünürsünüz?
Bu sefer 14'ten geldi, o sefer 500 binden gelir İmamoğlu. Ben AK Partisiyim, bu sefer İmamoğlu'na verdim. Niye verdim? Değişik olsun kardeşim, bir görelim bu da aynı şey, hep aynı şey olmaz. Bir değişik olsun bakalım. İmamoğlu da sen şey yani konuştuklarına göre, laflarına göre bence inşallah başarılı olur.
Başarılı olacağına inanıyor musunuz peki?
İnanıyorum tabii ya. Niye inanmayayım kardeşim? Bu İstanbul halkı için 16 milyon var. Yani diyor eşit herkesi kucaklayacağım ya. AK Partisi, HDP'si, MHP'si hepsini kucaklayacağım diyor. O zaman biz de ona bir şey verdik kardeşim. Bundan sonra da başarılar diliyorum. İnşallah iyi bir şey olur yani iyi bir insan diyor. Yani o da Tayyip gibi dik duruşu var yani. Halka diyor ki Tayyip de öyle bir vaatler vermişti belediye başkanı döneminde. He, İstanbul için yaptı, yaptı evet eyvallah. İki dönemde güzel çalıştı eyvallah. Ondan sonra biraz tabii tekisledi. Demokrasi kazanır. Dediğin gibi seçime de gitse yine İmamoğlu büyük farkla gelir.
Anladım. Bir İstanbullu olarak kendisinden beklediğiniz ilk icraat nedir?
Şimdi yanlış anlamayın, ben Refah Partisi'nden gelme bir insanım.
Buyurun.
Necmettin Erbakan Hoca'nın talebelerindenim ben.
Evet.
Saadet Partisi'nden de Refah Partisi'nden Fatih Erbakan'ın yolun teşkilatı sürdüren insanlardan biriyiz. Bir insanın yönetimi açısından iyi olmasa bile için başka başındaki adam iyi olması lazım. Başındaki adam ayrım yapmadan insanları kucaklaması lazım. Garibanı, acı, kimsesiz, darda kalmışı, yolda kalmışı. Şimdi Tayyip Erdoğan'a baktığımız zaman bütün ülkeyi her yönden çok güzel bir şekilde yönetmiş bir siyasi bürokratı vardır. Bu zamana kadar ülke yolları yapmıştır, hastaneler yapmıştır. Her bakımdan kendini geliştirmiş, Türkiye'yi Türkiye yapmıştır. Dünya liderler arasında birinci olmuştur. Şimdi kalkmıştık biz İmamoğlu diyoruz. İmamoğlu kim abi ya? Ne yapacak İmamoğlu abi? Yolları sökecek, asfaltı kaldıracak, yapılan tünelleri kaldıracak. Senin Binali Yıldırım dediğim adam adam gibi adam. Bir insanın imanı, Kur'an'ı yoksa o insan boş insandır. Şimdi eskiden sohbet meclislerini, sohbet yerlerini, namazları, dergahları, camileri kapatanlar vardı. İsim vermeyeceğim. Ve Tayyip Erdoğan'dan Allah razı olsun. Bu gibi yerlere değer verdi. Bu gibi yerlere yardım etti. Bu gibi değerler verdiğinden ziyade bu gibi yerlerde hep başta tuttu.
Evet.
Şimdi iman yoksa imkan da yoktur. İmkan yoksa iman da yoktur. İman olmadığı zaman imkan olma olmaz. Çalışma yönden de Necmettin Erbakan'ın talebesi olduğundan dolayı ben her yönden Tayyip Erdoğan'ın bu oylarda oy kaybetmesine üzülüyorum. Neden üzülüyorum? Şimdi Tayyip Erdoğan'ın burada suçları var. Bütün belediye başkan adaylarını çekip insana ayırmadan bu torpil dediğimiz şey var ya, torpil döndürmeyecek. Mesela aç mı var? Kardeşim acılara, garibanlara, fakirlere, fukaralara yardım edin. Kimsesizlere yardım edin. Öncelikle biz halkımızı zengin olarak ayrım yapmayacağız. Fakir ve gariban olarak ayrım yapacağız.
Başarılı olamaz mı CHP İstanbul'da? Yani İmamoğlu şaşırtır mı sizi?
Olur inşallah. İnşallah olur. Kendisi karakterli, bizim hemşerimizdir, Karadenizlidir. Bana göre kendisi karakterli bir adam.
Evet.
İyi adam. Ha inşallah.
Ama güvenmiyor musunuz?
Ya ben kendisine değil, ben CHP ortamında olduğundan dolayı kendisine o yüzden pek güvenmiyorum. Yoksa ki bana göre güzel bir adam. Ekrem İmamoğlu.
Evet.
CHP kendisini yönetemiyor. Yani CHP kendisi yönetemiyor. İnşallah İmamoğlu İstanbul'u yönetir de CHP'ye biraz prim kazandırır.
Peki kendisi CHP'nin başına geçebilir mi? İleride.
İnşallah geçer. İnşallah geçer böyle en azından duruşuyla saygın bir başkan. Ben AK Parti'ye oy verdim. Yine AK Parti'ye oy vermesem HDP'ye veririm, yine CHP'ye oy vermem yani.
Neden peki?
Vermem yani, bir sebepler de var tabii ki.
Sebebi var mı?
Niye?
Buyurun söyleyin.
Geçmişten ben de 34 sene İstanbul'da yaşıyorum. Yaşım CHP dönemlerinde biraz biraz hatırlıyorum. Ataşehir'den olsun arkadaşlarım var, çalışanlar belediyede. Oralarda nelerin döndüğünü çok çok da iyi biliyorum. Bir sürü arkadaşım oralarda da. Yani hiç belediyeye gitmeden maaş alan arkadaşlarım da var oradan. Ondan sonra cuma ne söyleyeyim yani. Söyleyecek çok şey var aslında ama yani böyle basitten anlatılacak bir şey değil bunlar biliyorsun.
CHP'nin başına geçerse peki oy verir misiniz CHP'ye?
Ekrem İmamoğlu'na CHP Genel Başkanı olduğu gün seve seve oyumu veririm.
Peki özellikle İstanbul'da İmamoğlu başkan olduğu için soruyorum. Beklediğiniz bir icraat ya da hizmet verebileceğine inanıyor musunuz?
Verir inşallah. İstanbul'da zaten altyapısı neredeyse bitmiştir yani. Genelde projeler hep yarım yarım yani. Onları tamamlandığı zaman İmamoğlu da kendi yapmış gibi olacak zaten. Yani ha, projede 10 yıllık projeler var. Her şey yapılmış. Metrosundan tut bilmem nesine kadar. İstanbul'da çok eksik bir şey yok bana göre. Hepsi projeler bitmek üzere. Yani İmamoğlu yapmış olarak gözükecek AK Parti'nin icraatlarından.
İtirazlar devam ediyor mazbata için. Mazbata iptal edilirse ne düşünürsünüz?
Mazbata iptal edilirse, kayıta çıkmasa iyi olur buradaki yapım.
Buyurun söyleyin ya.
İnsanların hani vereceği tepkiler burada çok önemli bir hale gelir. Çünkü bir seçimin %100 doğru olduğuna dair daha önceki söylemlerde yıllarca itiraz eden muhalefet partileri ve bunu tekrardan araştırılmaması söz konusuydu. Ama tek seferde bu kadar ezici üstünlüğü sağladığı zaman ana parti, muhalefet partisi istediği zaman gene olmayacağı için itirazlar hani seçim şaibeye düşer, çok büyük bir şaibeye düşer.
Böyle bir şey Türkiye Cumhuriyeti'nin demokrasisini ciddi anlamda dünya çapında sorgulanır hale getirir. Yani YSK zaten malum kontrol altındaydı, kontrollerindeydi. Böyle bir karar çıkacağına hiç ihtimal vermiyorum.
Ben özellikle şöyle bir düşüncem vardı. Eğer bu seçim dolayısıyla Ekrem İmamoğlu mağdur olursa, yani mazbatası elinden alınırsa ileride bu mağduriyetle partinin başına, belki de ülkenin başına geçebileceğini düşünüyordum. Şu an için mazbatası verildi, İstanbul'un başına geçti. Tabii Türkiye'de süreç çok değişik şekilde ilerliyor. Şu an için ileride şu anki görüntüsüne ben evet partinin başına geçebileceğine inanıyorum. Çünkü herkesi kapsayan bir tarzı var diyebilirim yani.
AK Parti'den itiraz, seçime yönelik itirazlar sürüyor. Mazbataya yönelik iptal edilirse, YSK tarafından iptal gelirse ne düşünürsünüz? Doğru mu olur sizce?
O zaman bence doğru olur. Zaten bakın göreceksiniz, iptal olursa açık ara farkla oylar gitti. Ben öyle tahmin ediyorum. Çok oylar gitti. Açık ara kazanır yani.
Bir İstanbullu olarak kendisinden beklediğiniz ilk icraat nedir? Var mı?
Vallahi ben AK Partiliyim. Daha açıkça konuşayım.
Buyurun. Tabii.
Ben ondan hiçbir şey beklemiyorum.
Öyle mi? İstemiyor musunuz?
İstemiyorum. Yani haklarını yedi AK Partililerin. Oyları oyları götürdüler daha doğrusu.
Kim tarafı?
Tekrar bakın tekrar söylüyorum.
Kim yedi? Ya, İmamoğlu mu yedi?
Tekrar söylüyorum. Onlar niçin istemiyorlar yeni seçim olmasını? Kaybedeceklerini çok iyi bildikleri için. Yayınlayacaksın değil mi bunu?
Tabii tabii.
Ha.
Kesinlikle öyle bir şey yok yani. Her kesin söylediklerimi.
Yani onun için hiç ben çünkü bildiğim için ben eski İstanbulluyum. Ben su şeylerle, bidonlarla çok su taşıdım. Çok şeylerini çektim bu İstanbul'un. Şu Mahmut Paşa esnafıyım ben.
Hı hı.
Burada gaz kuyruğunda, tüp kuyruğunda çok bildim. Yeni nesil onu bilmiyor efendim. Tamam.
Peki tanzim kuyrukları eleştiriliyor.
Tanzim kuyrukları da çok güzel bir şey.
Ne düşünüyorsunuz? Yani
Aslında çok iyi bir şey. Niye eleştiriliyor ki? Daha çoğalsa
yok ya, tüp kuyrukları dendiği için uzun zamandır.
bak hayır, eleştirmeyeceksin.
Şimdi de tanzim kuyrukları var, işte soğan fiyatları arttı şöyle de.
Tanzim kuyruğu hayır artmaz. Onun için soğan kuyruğu niye olsun? Her yerde olsa bu kadar kuyruk olmaz. Daha da ucuz insanlarımız yemez mi her şeyi? Öyle değil mi?
Şu andaki yani daha başbakanlık daha yani belediye başkanlığı daha almadı daha mazbasını aldı.
Evet.
Yani itirazlarından bu mazbayı elinden alacaklar.
Öyle mi olur?
Öyle olacak. Başka seçenek yok yani.
Siz peki ne istersiniz?
Ben yine AKP'nin devam etmesini isterim.
Tercihiniz ne olur? Anladım.
Yani ben bu belediye başkanlığını yürüteceğini zannetmiyorum, becereceğini zannetmiyorum. Benim görüşüm o.
Buyurun.
Benim merakım niçin AKP İstanbul'da ısrar ediyor? Bunun araştırılması gerekiyor. Ne sebepten? Niçin?
Sizce nedendir?
Bence Türkiye'nin para kasası olduğunu kendileri gerçek ortaya atıyorlar.
Evet.
Yani iktidarda bulunabilmek için illaki büyük şehirler, özellikle ekonominin yani %40'ını 45'ini tamamlayan bir memleketten bahsediyoruz. Yani ısrarları bu. Ama bundan sonra olmayacağına kendileri de inandılar bence. Yani itiraz süreçleri falan da bazı bitmemiş kendi iç meselelerinde zaman kazanmak için.
Seçime dair itirazlar var. Evet. Mazbata iptal edilirse ne düşünürsünüz?
Yanlış yaparlar. AK Parti yanlış yapar böyle şey yaparsa. CHP almış sonuçta, İmamoğlu almış. Dur kızım. İmamoğlu almış yani, bitmiştir konu. Kapanmıştır.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler, sağ olun.
İyi günler.
Ben Antalyalıyım. Antalya'dan misafir geldim ama Ekrem İmamoğlu'na bayılıyorum. Daha ilerilerde görmek istiyorum kendisi.
Peki CHP'nin başına geçebilir mi İmamoğlu? İster misiniz?
Şimdi o konuda yorum yapmayayım.
Ya da Cumhurbaşkanı adayı vesaire.
Ama şu 5 yıllık icraatıyla kendisi zaten gösterecek. Halk onu istediği yere getirir. Kendisi de çalışırsa.
Eğer mazbata iptal edilirse ne düşünürsünüz?
Edilsin. Ekrem İmamoğlu yeniden seçilir. Onu alt etmek için güçleri bence yetmez.
Seçimlere itiraz devam ediyor, itirazlar sürüyor. YSK iptal ederse mazbatayı ne düşünürsünüz?
Gülerim.
Aynı şekilde.
Gülerim.
Yani.
Çok şaşırmam herhalde.
Ben de şaşırmam aynı şekilde.
Yani artık çünkü o kadar şaşıra şaşıra çok şaşıracağımız bir şey kalmadı. Öyle.
Uğraşacaklardır illaki. Göreceğiz yani.
Halkın gönlünde değişmiyor. Yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yine Ekrem İmamoğlu olarak kalacaktır.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
İyi günler.